Arkadaşlar selamun aleyküm. Sizinle anlaştığımız gibi sözümüz var. Efendim bu bayramda inşallah yepyeni bir parçamız, e, bayramı karşılayacağız yeni parçamızla. Biraz hüzünlü olacak çünkü ülkemizde yaşadığımız deprem felaketini anlatıyorum. Böyle bir bu hikayeyi destanlaştırdım. Ee, dinleye, biraz ağlayacağız, biraz üzüleceğiz tabii. Bir daha Rabbim inşallah böyle depremler göstermesin. Tüm insanlığa göstermesin. Gerçekten milletçe yara aldık ama bu millet büyük millettir. Canlar geriye gelmez. Gerisi hallolur. Oluyor zaten, olacak zaten. Onun için bu felaketi işledim unutulmamak üzere. Bazı hisseler, bazı dersler almak üzere. Güzel bir hikaye oldu, güzel bir türkü oldu, güzel bir manzume oldu. Aslında benim bayramda başka bir parçam vardı, hazır. Düet, Nuray Aksoy kardeşimle düet yapmıştık. Onu çıkaracaktık ama maalesef depremi yaşayınca dedik bu parçayı yapalım. Bitti inşallah bayramda dinleyeceğiz hep beraber altı Şubat destanı. Şimdiden bayramınızı tebrik ediyorum. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Bir daha böyle acılar, felaketler ülkemize göstermesin. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi bayramlar diliyorum. Saygılar.